Atmi Aşireti, Maraş ve Malatya arasındaki dağlık bölgelerde yaşamaktadır. Devlet, Atmi ismini Atmili olarak Türkçeleştirmiştir. Bu aşiret, Harput yöresindeki gümüş madenlerinden bugünkü yerlerine birkaç yüzyıl önce göç etmişlerdir. Bu aşiret, tam 2505 aileden oluşmaktadır. Bu ailelerden 1505 hala çadırlarda yaşamaktadır. Yaylaları ve kışlık yerleri arasında 3 günlük bir mesafe vardır. Aşiretin Harput, Gümüş Madeni, Arapkir, İslahiye, Kilis ve Maraş'ta yaşayan başka kolları da vardır. Ancak bu kollar, aşiretin ana gövdesinden bağımsızdır. Büyük Savaş sırasında aşiret orduya 200 asker vermiştir. Fakat bunlardan sadece 30'u geri dönebilmiştir. Salgın hastalıklar ve açlık nedeniyle nüfus %10 oranında azalmıştır. Ancak aile sayısı değişmemiştir. Dil konusuna gelince, Atmiler hem Kürtçe hem Türkçe konuşmaktadır. Konuştukları Kürtçe, Diyarbakır'da konuşulan Kürtçe'ye oldukça benzerdir. %6 oranında bir farklılık dışında kelimeler ortaktır. Aşiretin yarısı Şii, Alevi olarak bilinir. Diğer yarısı ise Sünnidir. Dini inançları bakımından Şiiler ve Sünniler arasında hiçbir sorun yaşanmamaktadır. Birbirlerinden kız alıp verirler ve gelin veya doğacak çocuk için zorlayıcı şartlar öne sürülmemektedir. Ne Şiilerin ne de Sünnilerin çok dindar oldukları söylenebilir. Din adamları da aşiret içinde büyük bir öneme sahip değildir. Mollalar, seyitler ve diğer kutsal kişiliklerin sayısı oldukça azdır. Şimdi de liderlik konusuna bakalım. Şu anki aşiret reisi Yakup Paşa'dır. Ondan önceki reisler sırasıyla Süleyman Ağa, Muhammed Ağa, Baz Ağa, Assaf Ağa ve İbrahim Ağa'dır. Reislik babadan oğula geçer. Yakup Paşa, Şeyh Muhammed Tapu Ağa'nın kızıyla evlidir. Yakup Paşa, 170 cm boyunda, kaygılı bakışlara ve sinsi bir görünüşe sahiptir. Geçen yıl Türklerin onu eşkıya çetelerine yardım etmekle suçlayıp 9 ay hapsetmeleri, belki de bu görünüşün sebebidir. Dışa dönük bir adamdır. Fakat biraz heyecanlı ve fevridir. İyi niteliklere sahip biri olarak, elinden geldiğince faydalı işler yapmaya çalışır. Doğal olarak bir anti-Türktür ve Kürt milliyetçisidir. Aşiret, kavgacılığıyla ünlüdür. Sahip oldukları tüfeklerin sayısını tahmin etmek zordur. Ancak Yakup Paşa, tüfek sayısının 2000 olduğunu belirtmiştir. Türk yapımı tüfeklerin her biri 8 sterlin, bir fişek mermisi ise 10 mecidiye karşılığında satılır. Atlı asker kapasiteleri yaklaşık 50 kişidir. Şu anda Malatya'da yaşayan Balyan Kürtleri ile kavgalıdırlar.
Geçen yıl bir kız meselesi yüzünden çıkan kavga, başka sorunların eklenmesiyle kışın da devam etmiş. Ancak düşmanlık uzun sürmemiş ve etkisini yitirmiştir. 1919 Ağustos'unda yapılan anti-İngiliz ve panislamist propagandalardan etkilenmemişlerdir ve bu tür propagandalardan etkilenmeleri beklenmemektedir. Toprak ve suyun tamamı A'ya aittir. Çiftçilerin yarısının kendilerine ait sabanları bulunmaktadır. Saban sahibi olmayanlar ise A için çalışan tarım işçileri gibidir. Ortaklar için devlete 4000 kuruş vergi ödenmektedir.